Arkadaşlar herkese merhaba, benim Hımbıl Şampiyon. Bugün Mount and Blade 2 Bannerlord oynayacağız. Oyun çok fantastik arkadaşlar. Yani ben oyunu keşfettim. Oyunda ilk olarak aktif olan görevleri yapmamız lazım ve üstümüzdeki mal mülkü geliştirmemiz lazım. Mal mülkü de ilk olarak şurada görmüş olduğunuz çapulcular, mapulcular var. İlk olarak ondan topluyoruz. Ayrıca bizim üstümüzde aktif görevler var. Görmüş olduğunuz gibi buradan aktif görevlerimizi görüyoruz. Mesela bana şu an aktif görevler de geldi. Neretes'in budalalığını araştıracağız. Burada ilk olarak soylular geziyor arkadaşlar atlılarla. O soyluları bulup konuşmanız lazım. 10 tane soylu var. Ben 3 tanesini buldum. Bu biraz bayağı meşakkatli, can sıkabilir. Biraz sıkılabilirsiniz bunu yaparken. Çünkü hakikaten yani bulmak zor bu adamları. Yavaş yavaş buluyorsunuz. Mesela Kaçak Avcılar Ordusu diye bir görev aldım. Buraya adamlarımı gönderdim. Agdil'i gönderdim. Buraya kendi adamımı gönderdim, Agdil'i. Bu Agdil'i nerede buldum? Kendinize ilk olarak verdikleri görevlerde şöyle yapmanız lazım arkadaşlar. İlk olarak klanınızı yeniden kuruyorsunuz. Bunun için 1000 tane dinar istiyor. Bunun için en pratik yöntemden bahsedeceğim size. Gidiyorsunuz. Şeyleri öldürüyorsunuz. Şurada çapulcular var gezdiğinizde. Göreceksiniz zaten. Şöyle bir haritayı büyüteyim. Ya şu an karanlık zaten. Şöyle biraz bakın çapulcular. Bu çapulcuları gidip yakalıyorsunuz. Tutsak alıyorsunuz arkadaşlar. Tutsak aldıktan sonra da gidiyorsunuz kalelere, büyük kalelere, büyük yerlere, büyük şehirlere. Hanlarda bunları satabiliyorsunuz. Gidiyorsunuz bunları satıyorsunuz. Köle pazarlarında. Adamları satıyorsunuz. Ayrıca üstündeki malları da alıp ticaret yapıp satıyorsunuz. Dolayısıyla buradan size zaten bir dinar geliyor. Yani bu parayı şurada görmüş olduğunuz 2000 dinarı buradan yapabiliyorsunuz yani. Ekibi 20 adama çıkar dediği de gidiyorsunuz şehirlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir şehre gidelim. Mesela gidelim Seordas'a gidelim. Size göstereyim. Oyunun mantığını anlamanız açısından. Asker topla. Burada askerlere bakıyorsunuz. Burada askerleri toplayabiliyorsunuz. İşte 50 altın asker var. Bunlar tabii daha böyle güçlü kaslı abiler. Bu abileri toplayıp yanınıza alabiliyorsunuz. Mesela bir tane ben alayım. 50 altına bir tane aldım. Ayrıca yoldaş almanız gerekiyor yanınıza. Görevlerden birinde bu da var. Burada görmüş olduğunuz. Bakın diyor ki bir yoldaş edin diyor. Klan rütbesine ulaş diyor. Rütbeye ulaşmak için çok basit hareketler arkadaşlar. Buradaki alayını bu haydutların öldürüyorsunuz. Haydutları öldürdüğünüzde de size ün veriyor. Ününüz öyle artıyor. Dolayısıyla bu görevi de bu şekilde tamamlıyorsunuz. Öldürürsünüz bir sürü çapulcuyu, mapulcuyu, dağ haydutunu. Zaten ordunuzu geliştirdikçe ilk olarak 21 taneyle başlıyorsunuz. Geliştirdikçe de bu işi de böyle çözüyorsunuz. Ününüzü arttırıyorsunuz. Öldüre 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 ününüz artıyor. Ayrıca yoldaş edinmeyi de gidiyoruz bir büyük yere. Hemen gidelim hatta beraber. Ben size göstereyim. Şöyle yakınlarda güzel bir kalemiz var mı gidebileceğimiz şöyle şehir. Bakalım. Han bölgesine gidelim. Size ilk olarak onu göstereyim. Tavernayı ziyaret edelim. Han bölgesi kritik arkadaşlar. Yoldaş edinirken Han'da gideceksiniz. Tavernayı ziyaret edeceksiniz. Buradan kendinize bir yoldaş satın alabilirsiniz paranız olduğunda. Bakalım köle taciri.
Burada köle taciri de bulabiliyoruz. Köleleri bunlara satıyoruz çünkü. Selamlar. Eğer mahkumlarınız varsa satın almaktan mutluluk duyarım. Satacak mahkumum yok dedim. İyi o halde başka mahkumum varsa beni nerede bulabileceğini biliyorsa. Yani ondan sonra bu sefer değil dedim. Güle güle dedim. Bu orayı bitirdim. Böyle herkesle konuşabiliyoruz. Hancı ile konuşabiliyoruz. Ablalarla konuşabiliyoruz. Taverna hizmetçisi ne diyor? Sana ne getireyim? Yöresel kurutulmuş geyik eti parçası ile bir bardak ekşi bira tatmak ister misin? Onu ben alayım dedim. O zaman tamamdır dedi. Böyle. Burada şu an işimize yarayacak birini bulduk mu? Bulamadık. Bir yukarı çıkalım bakalım. Belki yukarıda bir işimize yarayacak biri bulabiliriz. Burada bir görev mörev bulabilir miyiz bilmiyorum. Pek konuşaları yok bende. Bunlar kasaba adamları. Bu abi kimmiş? Bu da kasaba adamı. Ha, bu delikanlı kimmiş? Bu kasaba adammış. Her yer sarhoş ve düzen bozan piç kaynıyor. Ama uyuz Edwin için çalışıyorlar ve kafanızın yerinde kalmasını istiyorsanız hiçbir şey söyleyemezsiniz. Uyuz Edwin pislik bir adam anladığım kadarıyla. Biz şu Uyuz Edwin'le bir konuşalım bakalım. Derdi neymiş öğrenelim. Şehir merkezine görünüyor diyelim. Uyuz Edwin diyelim, bir konuşalım. Bu pis bir herif çalıntı malları falan kaçırıyor. Milletin malını çalıyor. Sizi götürmenizi istiyor. Görevleri öyle veriyor. Şimdi büyük ihtimal bize bir görev verecek. Gideceğiz yani çünkü daha önce bir işini yaptım Uyuz Edwin'in. Tabi siz Uyuz Edwin'le iş yaptıkça böyle çalıntı mal sattığınız için diğer tüccarlar sizle diğer tüccarlarla aranız bozulabilir. Şimdi Hımbıl uzun zaman oldu diyor. Peki o zaman ne yapıyoruz diyor. Bir sorun için yardıma ihtiyacın olabileceğini düşündüm diyor. O da diyor ki elimde yüklü miktarda ürün var diyor. Onları nasıl aldığını söyleyemeyeceğim. Çalmış kesin atırsızı. Ama buradaki yerel tüccarlara satamam. Çünkü yerel tüccarlardan çalmış büyük ihtimalle. Bu ürünleri elimden çıkarmam lazım ve iyi bir indirim yapmaya hazırım. Nasıl yardımcı olabilirim? Diyor ki 14 parça fur var. Bunlar 819 altın. 819 altın karşılığında sana vereceğim. Bundan daha aşağısı da olmaz. Zaten piyasanın yarı fiyatına veriyorum. Ama yerinde olsam bunları burada satmaya çalışmazdım. Fark edebilirler. Kesin çalmış atırsızı. Sonraki büyük şehre gidersen orada kimse fark etmez. Tamam anlaştık mı? İlgilendiğimi söyleyebilirsin dedim. Mükemmel. Size malların nerede olduğunu hemen söyleyeceğim. Onları gevşek birkaç kayanın altına sakladım. Şehirden ayrılmadan hemen önce onları kazıp çıkarabilirsiniz diyor. Hadi bakalım. Adam bize çaldığı malı ucuza sattı. Yani yarı fiyatına aldık malları. Yarı fiyatına aldık malları arkadaşlar. Dolayısıyla gidelim. Şimdi çıkarken kesin bir tüccar bizi yakalayacak bakın. Bu klasik böyle. Çünkü bu sahne. Heh. Bak kasabadaki tüccarlardan biri hemen benimle konuşmaya geldi. Tamam hacım konuş. Orada dur. Bu mallar benim tanıdığım birinden alınmış diyor. O zaman muhtemelen haberin yoktu ama şimdi biliyorsun. Çalıntı malzeme satmak suçtur. Ve isminin bu şekilde lekelenmesini istemezsin. Onları senden alıp gerçek sahiplerine vermekten mutluluk duyarım. Al kaybını karşılamak için sana 634 altın veriyorum. Bunu kabul etmezsen buradaki yetkililer sana sıradan bir suçlu gibi davranır. Şimdi burada bir seçenek yapacaksınız. Ya bir suçlu olacaksınız arkadaşlar. Ya da bu çalıntı malı adama 100 dolar zararına vereceğiz.
Yani şimdi burada bir karar vermem lazım. Onları alabilirsiniz diyorum. Veriyorum adama ve paramı alıyorum. Uyuz Edwin'le olayı bozduk. Ama görevi başarısız yaptık. Dolayısıyla fail oldu. Mesela burada suçlu olmayı da tercih edebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Şimdi bakalım başka biriyle konuşalım. Bunu özellikle göstermek için yaptım. Demirci Seyin'e gidelim. Bunun derdi kaçak avcılar ordusuydu. Yani sorunu oymuş. Hımbıl diyor. Peki o zaman ne yapıyoruz diyor. Bu kasabada bir kervan oluşturmak istiyorum dedim. 15.000 altın ödemelisin diyor. Üzgünüm o kadar param yok dedim ve ayrılmalıyım dedim. Şimdi gidiyoruz. Ve çıkıyoruz. Biraz da buradan ticaret yapalım. Ticaret yapalım. Neler var neler yok üstümüzde bakalım. Mesela üstümüzde var yok. Tahılımız azalmış mı? Tahıl falan almanız lazım. Buralardan tahıl yükleyin çünkü yollarda gideceksiniz. Mesela şu an yük beygirim var. Imperial Charger kullanmak istiyorum. Kullanmak istediğimde yeteri kadar biniciliğin yok diyor. Bunları arttırmamız gerekiyor. Yakın dövüş silahlarını falan yapmamız gerekiyor. Böyle çeşitli şeyler yapmamız gerekiyor. Şimdi gidelim biraz tahıl alalım. Üzüm alalım, et alalım. Tereyağı alalım. Peynir alalım. Şöyle biraz aldım. Güzel. Şimdi buradan çıkalım. Biraz çapulcu alalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Hemen bir çapulculara koşalım. Haydi gel bakalım. Kaçıyorlar çapulcular. Bunları alıp satacağım şimdi. Bunları bu avlayıp. Allahsızlar da kaçıyor. Bak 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 kaçıyor. Bayağı da kaçtılar. Atla onları yakalamaya çalışıyorum. Ha, yakaladım büyük ihtimal. Gel bakalım. Bunları avlayınca ünümüz artacak şimdi. Evet. Teslim ol ya da öl, öl diyorum. Bizi asla canlı ele geçiremeyeceksin diyor. Ben diyorum ki asker gönder. Ha, bizimkiler talan etsin. Bizimkiler talan etti. Ün kazandım ve moral kazandım görmüş olduğunuz gibi. Evet, 139 dinar da yağmaladım. Yağmacıları şöyle bir alalım. Bunlar yağmacı, hırsız bunlar. Bunları bir tutsaklarımızı bayağı bir arttırdık. Görmüş olduğunuz gibi yoldaşım bu. Healer. Ve kendim şu an zaten bir kişiyim. Ayrıca bir tane daha yoldaş alabilirim. Şu an yoldaşım bu. Bunu bir yere gönderdim göreve. O görevden gelmesini bekliyorum. Şimdi bu malları da bunlardan alabiliyoruz. Alacağım bu malları. Bunları gideceğim satacağım. Bunları böyle yırtık donları bilmem neleri para ediyor. Şimdi gidiyoruz buraya. Gidelim şimdi bir satalım. Evet. Diyorum ki ham bölgesine git diyorum. Esirleri satıyorum. Güzel sattım esirleri. Onları bir okuttum. Artık ne yapıyorlarsa yapsınlar. Şehir merkezine geri gönderiyorum. Ticaret diyorum. Şu adamlardan aldığımız malı mülkü bir satalım. Çekiç almışız. Ahşap çekiç, demirci çekici. Oklar var. Oklar kalsın mesela. Ok.
Seyyahın kapüşonu, dağ işi. Bunlar da şey oluyor, yün oluyor, kürk oluyor ve post oluyor. Dolayısıyla onlar olursa çok iyi oluyor. Dağlardakinde oluyor, aklınızda olsun. Dağ lootlarında bunlardan bayağı var ve ciddi para ediyor postlar. Dolayısıyla postları onlardan alabilirsiniz. Şunları da bir alalım. Güzel. 352 dolara okuttum. Şimdi gidelim bir görev yapalım. Burada bir bizle konuşmak isteyen var mı? Değirmenci Magnus. Konuşalım, bir derdi varmış. Malını satamıyormuş adam. Şimdi evet, seni tanıdığımı sanmıyorum. Selam olsun yabancı. Benim adım Hımbıl Bey'im. Adınızı öğrenebilir miyim dedim. Değirmenci Magnus da ben Magnus. Ben bir zanaatkarım. Penkanok şehrinde diğer dürüst ve çalışkan insanların çoğu onlar adına konuşmamı ister diyor. Devam edelim. Adını unutmayacağım dedi. Bir sorun için yardıma ihtiyacın olabileceğini duydum diyorum. O da diyor ki öyle diyebilirsiniz. Şafaktan gece geç saatlere kadar çalışıyorum ama yine de masaya zar zor ekmek koyabiliyorum. Neden mi? Çünkü ürünümü makul bir fiyata satamıyorum. Kanun ürünlerimi sabit ücrette ve sadece yerel tüccarlara satabileceğimi söylüyor. Yani diğer fiyatlar yüksek olsa bile ben hala aynı parayı kazanıyorum. Nasıl yardımcı olabilirim diyor. Eğer 10 adet kov alıp Karn Bahset'teki Marangoz Pandoro gidersen benim için çok yardım dokunmuş olur. Elbette yerli tüccarlar sinirlenebilir ve yasal şikayette bulunabilir ama bu kısım seni çok ilgilendirmiyor. Başka yolu var mı dedim. Karbansete'ye doğru gidiyorsan belki adamlarına benim mallarımı götürüp kârı geri getirebilirsin. 4 adam ve ticaretten biraz anlayan bir komutan bu iş için yeterli olacaktır. 8 gün içinde gidip gelebilirler diyor. Tamam, malları ben götüreyim hadi. Görev geldi şimdi. Aldık görevi arkadaşlar. Basıyoruz taba. Çıkıyoruz. Görevimizi aldık. Şimdi gidip sakalımızı alacağız. Gidip adamın işini göreceğiz. Paramızı alacağız. Evet, şimdi bir tane şarap tüccarı yine bizi atırsızı çevirdi. Diyor ki siz yola çıkmaya hazırlanırken kasabalardan, tüccarlardan biri konuşmak için geliyor. Değirmenci Magnus'tan mal satacağına dair söylentiler duyduk. Maşallah. Yani köyde de böyle hemen şehirde duyuluyor. Yani yemin ediyorum şey, biri bizi gözetliyor. Yasalarımıza göre sadece şehirde yaşayan tüccarlar doğrudan zanaatkarlardan mal satın alabilirler. Yaptığın şeyin dürüst bir hata olduğuna eminim. Biliyorsun ki kanunlar var diyor. Kaçak malları bana ver, bu iş burada bitsin. Ya sana hiçbir şey vermiyorum dedim. Adamla arayı bozdum. Batanya'daki suç seviyem arttı. Artsın kardeş. Şimdi gidelim görevimizi yapalım. Şarap tüccarı. Allah, biz şarap sattığımız yok, ettiğimiz yok. Biz burada silah götürüyoruz. Şimdi ne diyor? Buralarda şehir merkezinde yürüyüşe çıktığımda ünlem çünkü suçluyum. Dolayısıyla buralarda çıkmayayım. Şimdi çıkıyoruz buradan. Görevi yapacağız. Aktif görevi. Geliyoruz aktif göreve. Neydi bizim görevimiz? Penkanok şehrinde bir zanaatkar olan Değirmenci Magnus'un mallarını götüreceğiz. Evet. Karbenset şehrine gideceğiz. Marangoz Piandor'u bulacağız. Karbenset şehrine gidelim. Kılık değiştirip kapıdan gizlice geçebiliyormuşuz. Dur bakalım, kılık değiştireyim. Ana. Gardiyanlar beni tanır ve alarmı çalıştırmışlar. Haydi. Görev iptal oldu. Tüh.
Buradan tüyebiliyor muyuz? Teslim ol dedim. Hızlı silahlarımızı almak muhafızlar tarafından çevrilir. Küfürler ve hakaretlerle seni esaretinizin sefil günlerinde yok ederken mutlaka zindana atarlar. Devam. Evet. Malları götürürken suçlu olduğum için beni hapse attılar. Şimdi ben nasıl çıkacağım buradan? Hadi bakalım. Görev de iptal oldu. İşte suçlu olursan böyle oluyorsun. Hemen beni attılar zindana bakalım. Güneşsiz ve rutubetli bir zindanda sayısız saatler geçirirsin. Aniden seni esir alanlarından birisi bir teklifle hücrene girer. Gizli servetinden vereceğin 912 altın karşılığında seni serbest bırakmayı önerir. Kabul edeceğiz abi. Ne yapacağız? Altınımızı vereceğiz. Yolumuza bakacağız. Evet. Askerlerimi alıp gittim. Batanyalı şunu bir gidelim. Şimdi bunlarla bir konuşalım. Orada dur. Kimsin? Savaşacak olsak bile birbirimizin adını bilsek iyi olur. Ben Hımbıl, sen kimsin? Ben Ergeon. Batanyalıların eski soyadlarından biri olan Fendrengil üyesiyim. Ben Dunlak Bey'iyim. Beymiş adam. Seni işittim. Sonunda karşılaştık. İyi bir adama benziyorsun. Ara sıra konuşsak iyi olur diyor. Biz avantajlı durumdayız. Şimdi teslim olursan iyi muamele göreceksin diyor. Dur bakalım. Diyelim ki aslında bence teslim olması gereken sensin dedim. Pekala. O zaman sana bir şans verdim diyor. Eyvah. Biz birbirimize gireceğiz. Bir mevzu çıktı. Asker gönder. Dur bakalım ne yapacağız. <laughs> Bunları telef edersen bir de ooo vallahi ağır mağlubiyet. Ağzımıza kürekle vurdular. Bir de beni esir alırlar. Ha, dur bir saldırı yapayım. Teslim olmayayım. Oh, tek kişi kaldım. Vey vallahi. Allah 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 Allah. Adamlar beni telef ediyor. Vay vay al. Oy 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 oy. Aha. Direkt abi mıhladılar. Belliydi zaten. Artistik yaptım. Yine battal gazilik. Yine benim battal gaziliğim. Yine benim battal gaziliğim. Mağlup olduk. Şimdi beni esir alacaklar. Artık esir düşmekten bir hal oldum. Oyun hakikaten fantastik yani. Böyle hemen direkt böyle ordulara kafa tutamıyorsunuz. Şimdi esir aldı beni. Devam diyorum. Ergeon Birliği beni aldı götürdü. Altınımız var Allah'tan. Kesin bu altına biz şey yaparız. Beni şimdi biri satın alır. Teklifi kabul ettim. Ve devam ediyorum. Asker yok, bir şey yok şimdi. Oh, işimiz var. Şuradan bir asker toplayalım. Böyle tek başınıza gezmek büyük hata aslında. Şuradan belki bir asker alabilirim. Bakalım. Evet. En azından biraz parayla asker toplayayım yine. Bu arada yoldaşlarım da gitti. Sıkıntı bir durum. Ürün satın alayım. Ürünümüz var mı? Neyse, ürünümüz var. Imperial Charger'ımız duruyor. Ayrıca biz burada karakteri de geliştirmemiz lazım. Geliyoruz burada karaktere. Şunu bitti diyelim.
Burada karakterin özelliklerini arttırmamız lazım. Mesela benim biniciliği kesin arttırmam lazım. Nerede binicilik? Evet. Şimdi bunu arttıralım. Evet, arttırdım. Arap atına binemiyorum. Çok sıkıntı. Mesela geliyorum buraya. Birlik diyorum. Mesela Imperial Charger'ım var. Buna yeterli biniciliğim yokmuş. Mesela bu savaş atıymış. Buna da binemiyorum. Bunu kuşanmak için biniciliğin yok diyor. Dolayısıyla bizim önce bir edepli olmamız lazım. Edepli edepli bu işleri yapmamız lazım. Şuraya gidelim. Buralarda daha tanınmıyoruz. Şimdi asker topla diyorum. Diyor ki, duydum ki izcilik diyor. Duydum ki eskiden bir savaşta yollarımızın ayrıldığı Agdil Bloksi'yi bu yerleşimde görülmüş. Oo. O zaman Agdil'i bulalım. Handadır kesin. Agdil'i biliyorsunuz satın almıştım. Demiştim ya kendime yoldaş yaptım diye. Gidelim bir tavernaya. Kesin tavernadadır o. Bulurum ben şimdi onu. Eski dostum gel bakalım deriz. Şimdi bakalım neredesin sen Agdil? Kesin buralarda bir yerdesin. Ha, bu silah tüccarı. Dövüşçülere mi ihtiyacınız var beyim? Ben ve üç arkadaşım yeni bir efendi arıyoruz. Bize paralı asker diyebilirsiniz. Alayım bunları işe. Güzel. Aldım bunları işe. Asker lazım zaten. Hancı ile konuşalım. Zaten buna bir bilgi sordum. Biz Agdil'i bulalım. Yukarıda olabilir. Agdil'i bulursak onu da yanıma alırım tekrardan. Çünkü bana bir yoldaş lazım. Görev vereceğim ona ki işleri halletsin. Her şeye ben koşamam. Şimdi gidelim. Kasaba adamı diyor. Bakalım belki. Aha. Kaptan buldum. Uzun zaman oldu diyor. Tamam, bu gezginlere saldıran birkaç eşkıya grubu ama daha fazlası olacak. Her zaman olur diyor. Şehirdeki tüm yoldaşlarımı topla ve beni bul diyor. Seni bulduğuma sevindim. Birliğime katıl diyor. Nasıl istersen dedim. Ondan kaptan dedi. Şehirdeki tüm yoldaşlarımı topla ve beni bul dedim. Tamam. Şimdi healer geliyor. Agdil'i de soralım. Beni ona götürür müsün dedim. Beni takip et dedi. Bak Agdil'in yerini biliyor. Böyle sora sora buluyorum. Sora sora Bağdat bulunur. Ha, Agdil'i buldum. Kaptan uzun zaman oldu. Bak yakaladım. Peki o zaman ne yapıyoruz? Artık beni takip ne diyor? Hepinizi beni takip yok. Seni bulduğuma sevindim. Klandaki konumu ne? Seni bulduğuma birliğime katıl. Nasıl istersen diyor.
Haydi bakalım. Bunları buldum. Güzel. Şimdi taba bastığımızda görmüş olduğunuz gibi daha önce satın aldığınız adamları bulabiliyorsunuz. Bir daha yoldaş bulmayın kendinize. Ben adamları buldum. Niye? Sonra sonra Bağdat bulunur. Görmüş olduğunuz gibi. Sordum ve adamlarımı buldum. Yani kendinizi şeye kapılmayın. Şehir merkezine geri dön diyorum. Bir daha şeye gidelim. Arenaya da gidebiliyorsunuz. Turnuvaya katılabiliyorsunuz. Şimdi bir turnuva yapacağız. Bugün. Katıl diyorum. Adamlarımı da topladım. Burada turnuvaya katılarak ün arttırıyoruz arkadaşlar. Gideceğiz bir turnuvada. Bir gösterelim, bir arenaya bir çıkalım. Bu tura atlasın. Katılalım. Bakalım neler yapacağız. Oo. Ah! Böyle bitiririm işini. Gel bakayım aslan. Önce süvarini indirdim. Bak şimdi geliyorum ona. Tekrardan gidiyorum. Agdir'i yalnız bırakmıyorum. Benim adam o. Allah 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 Allah. Allah. Atlara atlara. İlk atlara. Hı. Al bir daha. Al bir daha. Heh. Vay, benim adamı indirdiler. Of arkada. Al lan. Al sana. Al lan. Ulan Allahsız. Lan var ya zor ha. Ulan. Seni gidi süvari seni. Al lan. Al sana Allahsız. Ha, vallahi zar zor yendim ha. Tamam yendik. Katılalım tabi. Bu bizim adam. Ha, şimdi bunlar. Oo, bunlar okçu. Buna vurdum. Allah Allah Allah, bana nişan aldı. Ay ıskaladım. Ana benim adama giriyorlar. La bu ok işi sıkıntı. Ulan. Ah sapladım. Öldü vallahi. Oh. Hey, bu sefer aldım. Süleyman dedi. Katılalım. Ah, bu sefer yine süvari verdi. Aa bu abi. Aha sapladım bak. <laughs> Yavrum benim. Biz yılların aslanıyız. Gel bakalım. Aha bir tane daha sapladım. Bak işini bitirdim aslan. Biz var ya at üstünde geçmiş yıllarımız oğlum. Aha. Aha. Hı. Allah. Heh. At üstünde de zor ha.
Lan artistik yapma. Ha. Uf ya, kötü darbe. Öleceğiz gibi. Vallahi kötü saplıyor adam. Biraz biraz hızlanalım. Atımız hala sağlam. Atını seven kovboy. Şimdi ben buna bir süvari hareket yapayım. Allah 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 Allah. O kadar hızlı koşuyor musun aslan? Öyle ıskalarsın aslan. Ha. Şimdi bir dört nal yapalım. Mister dört nal. Allah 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 Allah. Aa işte bu be. Kardeş. Tam bir göğsüne sapladım. İşini bitirdim. Evet. Tura atla diyelim. Silvin geldi. Şimdi Silvin'de ne yapacağız? Hadi bakalım. Oo. Oy. Oo. Oo bu adam. Hadi be, bu sefer öldürdü vallahi. Ulan tur bitti ulan. Bu zormuş ya, bunu böyle sağdan çevirmeli. Neyse. Silvia beni yendi son turda. Tüh, Jakulan turnuvası. Vallahi turnuvada patates ettiler. Aa, iyi geldik. Finale geldik ama. En azından 2 tur geçtik ya. 3 tur hatta. İyi oldu ama kötü oldu. Sonu kötü bitti. Evet. Bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık şöyle iyice işi ilerletip diğer görevleri de tamamlarım. Şu Neretes'in budalını araştırmak, hakikaten soyluları bulmak iş. Bir sonraki görevlerde de daha detaylı ilerliyor oluruz. Daha detaylı anlatıyor olacağım size arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.